Meram'da ortaokul öğrencileri Meram Belediyesi Mega Projesi kapsamında hazırlanan Bilim Kurdu dergisindeki içeriklerden hazırlanan yarışmada kıyasıya mücadele etti.
Ulaştırıldı 5. 6. ve 7.
33 ortaokuldan 132 öğrencinin takımlar halinde mücadele verdiği bilgi yarışmasında 5 finalist belirlendi.
sınıflara.
Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde final heyecanı vardı. Yarışmada Mehmet Beğen ortaokul birincisi oldu.
Mega gerçekten destan yazıyor. Büyük bir çalışma. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, şube müdürlerimiz, okul müdürlerimiz, öğretmen arkadaşlarımız bu konuda yoğun bir çalışma. Meram fazlasıyla yükselen bir değer. Biz bunu bütün verilerden de görüyoruz.
Kısa adı MEGA olan Meram Gelişim Akademisi'nin daha da büyüyeceğini söyleyen Başkan Mustafa Kavuş öğrencileri tebrik etti.
Hepsi zaten burada olmakla büyük bir başarıyı kazanmış oldular. Çünkü 33 tane okulumuzdan yaklaşık 132 öğrencimizin katıldığı bir yarışmaydı. Buraya gelmek zaten kazanmış olmak demekti. Evet, onlara emek harcayan hocalarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Öğrenciler ödüllendirildi ama Başkan Kavuş bir müjde daha verdi. Yarışmanın bütün finalistleri Çanakkale turuna götürülecek.